Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul'da aslında sabahleyin sıkıcı bir açılış oldu. Fakat öğleden sonra güzel bir şekilde yükselişe devam ettik. Sabahleyin dedik ki böyle günlerde bazen ekranı kapatıp spora gitmek, yürüyüşe gitmek, alışverişe gitmek en güzelidir. Ekran izlememek en iyisidir. Bir Borsa İstanbul'da sürekli pozisyon açmanın anlamı yoktur arkadaşlar. Bazen de böyle günlerde yeri gelir beklersiniz. Yeri gelir böyle bir oyunun kenarına çıkarsınız. Bazen beklemeyi de bilmek lazım. Kenarda durup borsanın yukarıya mı gideceğini, aşağıya mı gideceğini izlemeniz gerekir. Sürekli her gün, her saat, her dakika işlem açıp her gün borsadan para kazanmaya çalışmak son derece anlamsızdır. Hataya sevk eder insanı. O yüzden sabahleyin böyle bir tweet attık. Ancak öğleden sonra yükseliş oldu. Yükseliş arkadaşlar özellikle X-Bank'ın önderliğinde yükseldi. X-Bank bayağı iyi gitti. Telefonu cızırdatmaktan korkuyorum çünkü cızırdadığı zaman bayağı bir ses geliyor arkadaşlar da uzak tutuyorum. Şöyle baktığımda değerli arkadaşlar Akbank'ta yüzde altı nokta yetmiş yedi. Yani altmış iki ile altmış üç liralara kadar giden bir Akbank var. altmış üç liralar. Yani hey gidi Akbank hey. Neler konuştuk, neler yaptık. İşte otuz beş liralarda filan dedik gayet iyi yerler derken otuz beşin iki katına gitti. İşte ne diyorduk o zaman? Bu alemin ne hektaşı ne sasası, bu alemin kralı bankalardır arkadaş <laughs> demiştik. Bunu bir yerlerde kesip biçip her yerde yayınlamışlardı. E şimdi tabii ki bankalar önderliğinde yukarıya doğru gittik. Şöyle baktığımızda Ereğli'de yüzde ikiye yakın bir yükseliş var Ereğli'de. E, aslında olması gereken bir yükseliş. Yani yüzde ikilik yükseliş değil, oranın en azından çok daha fazla yükselmesi lazım. Enka'da yüzde üçün üzerinde bir yükseliş var. Otkar'da, Otokar'da iki doksan sekiz, Migros'ta iki doksan sekiz. Takip ettiğimiz hisseler, işte pozisyonlandığımız hisseler. Enerjisa'ya baktığımızda sıfır nokta elli beşlik bir satış var arkadaşlar. Türk Telekom'da çok iyi. Bilanço beğenildi Türk Telekom'un. Çok iyi geldi. E çünkü neden? Çünkü faiz arttırıyor. O zaman dedik ki biz T L nakit akış dengesi iyi olan şirketler T L değerleneceğine inanıyorsanız bunların durumları iyi olabilir demiştik. Ancak tabii her zaman her yerde her şeyde yatırım yapamıyoruz. Esenboğa Elektrik'te de yüzde sekiz nokta on sekizlik bir yükseliş var arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, peki ne oldu da borsa yükseldi? Şimdi şöyle baktığımızda hemen bu konuya girelim arkadaşlar. Ee, Fitch dedi ki yirmi dört Nisan'da ben yabancı yatırımcılarla Türkiye paneli düzenleyeceğim dedi.
Bu olay bomba gibi düştü <laughs> piyasaya öğleden sonra. Yani yirmi dört Nisan'da saat on altı otuzda yabancı fon yöneticileri, yabancı yatırım uzmanları, değerlendirme uzmanlarıyla Fitch Ratings ben bir Türkiye paneli düzenliyorum deyince bu bankalar yukarıya zıpladı. Bankaların yukarıya zıplaması beraber ardından diğer hisseleri de sürükledi ve böylece endeks dokuz bin yedi yüz on dörde kadar da çıktı. dokuz bin altı yüz yetmiş üçte de sanırım şu an kapattık değerli arkadaşlar. Bu önemli bir gelişme bence. Fitch Ratings'in önemli bir gelişme. Peki şimdi bu önümüzdeki hafta en önemli şey nedir arkadaşlar? Önümüzdeki hafta en önemli şey Perşembe günü yirmi beş Nisan'da Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun faiz kararı. Piyasa ne bekliyor? Ben şöyle baktığımda yabancı yatırımcılar, yabancı fonlar, Almanlar beklentileri yüzde elliyi yatayda geçirmeleri. Yani yatayda geçen bir piyasa olacak. Yani ne, ne faiz arttırımı ne faiz indirimi. Şahsen ben de öyle bir şey bekliyorum. Yani faiz artışından ziyade pas geçecek. Merkez Bankası bu enflasyonun geriye doğru düştüğünü görmek istiyor. O yüzden de fazla bir şey yapmayacak. yüzde elli politika faiziyle devam edecek diye düşünüyorum. E şimdi böyle olunca da tabii enflasyon beklentilerine baktım ben. Çünkü niye, bizim bir hikayemiz vardı. Biz bir hikayeye inanıyorduk. İşte kredi derecelendirme kuruluşları, Fitch olsun, Moody's olsun, S and P olsun bize not artışı verecek diyordum ben. Ve bunun ilk not artışı geldi. Bunun Moody's'den geldi. Bundan sonraki not artışı işte S and P ve Fitch'ten gelecek. Ve Fitch'in de bu bir ön ayağı. Fitch Türkiye toplantısı yapıyor. Türkiye paneli yapıyor. Bu da bir ön ayağı. Yani bu Fitch, S and P, Moody's Türkiye'nin ekonomik görünümünü bu sene arttıracaklar arkadaşlar. Arttıracaklar. Peki bir tek zayıf olduğumuz kanal Amerika'nın faiz indirimi. Fed'in faiz indirimi. Oraya da bakacağız. Orada da baktığımız zaman nerede ince, ne aslında Fed'de de iki üç veri sonra orada da bir yazın ortasında faizin çok şiddetli indirim ayak seslerini duyacağız arkadaşlar. O yüzden borsada bence biraz sabırlı olup aceleci olmazsak önümüzdeki üç dört ay içerisinde bence gayet iyi yerlere borsa gelecek. Bu hikayeler birbirine katalizör olacak. Şimdi üçüncü hikaye neydi? Enflasyonun inmesi Türkiye'de. Şimdi bu para politikası kurulunun yurt dışındaki fonların yüzde elli politika faizini pas geçmesiyle beraber yıl sonu enflasyon beklentilerinde de yabancılarda bir toparlanma var. Yani Türkiye hakkındaki enflasyon beklentileri diyor ki yabancılar on iki ay sonra yani iki bin yirmi beşin Nisan'ında Türkiye'de enflasyon yüzde otuz beş olacak. Bunu yabancılar söylüyor. İktisatçılar falan toparlamıyor yüzde otuz beş. Ya efendim Türkiye'de enflasyon inmez, Türkiye'de enflasyon inmez değil. Adam bununla, bununla yapıyor hesabını. Yabancı bununla yapıyor. yüzde otuz beş diyor.
Peki yıl sonu yani Aralık ayında enflasyon ne olacak? yüzde kırk dört deniyor. Yani Türkiye'de belki çok şiddetli bir enflasyonda geri çekilme olmayacak ama böyle hafif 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 bir kafayı aşağıya doğru eğen bir enflasyon grafiğini göreceğiz. Bu da bizim üçüncü hikayemizi bu sene içerisinde yarım yamalak da olsa tamamlamamız gerekiyor. Bu hikayelerden en önemlisi arkadaşlar Fed'in faiz indirimidir. İkincisi kredi derecelendirme kuruluşlarımıza not vermesi. Üçüncüsü bizde enflasyon düşmesidir. Aslında çok bunlar çok yakın değerlerde birbirine ama bir sıralama yaparsak ben bu şekilde bir sıralama yapabilirim. Şimdi değerli arkadaşlar bir grafiklere bakalım. Grafiklere baktıktan sonra biraz da yorgunum arkadaşlar, kusura bakmayın. O yüzden biraz enerjim ve auram düşük olabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Şimdi bugün şöyle güzel bir yükseliş vardı. Biz ne dedik arkadaşlar? dokuz bin dört yüz elli değil mi? Bakın çizmiştik bunu. Bu dokuz bin dört yüz elliyi nerede çizmiştik arkadaşlar? Ta şuralarda, hatta şuraları dokuz bin dört yüz elliyi geçerse yukarıya doğru gider demiştik. dokuz bin dört yüz elli yukarıya doğru çekti ve gitti. Ama sonra nereye kadar geldi? Bakın nereden destek alıyor? dokuz bin dört yüz elliden destek alıyor. Aşağı altına çok ince bir iğne atmış ama oradan tekrar yukarıya doğru gitmiş. Biz o zaman diyorduk ki şu dokuz bin dört yüz elliyi kırarsa şuralarda asıl yükseliş ondan sonra başlar demiştik. Yükseliş başladı fakat ondan sonra tekrar geldi. Ancak burada dokuz bin dört yüz elliyi destek yaptık. Nereye geldik? Yukarıya. Burası neresi arkadaşlar? Aslında hareketli ortalamanın üstünde bir nokta. Şöyle baktığımızda hareketli ortalamanın üstünde bir nokta. Ancak trende baktığımızda da tam trende gelmiş, buradan iğne atmış. Biraz geri çekilmiş, tekrar yükselişi devam etmiş. Fakat bu trendde tam olarak al sinyalini yakamamış. Yani dokuz bin yedi yüz dokuzun üzerinde kapatsaydık şurada küçük bir al sinyal olacaktı. Biraz daha pozitif olabilirdik. Ha, şu an yarın veya pazartesi günü, bugün cuma, pazartesi günü piyasayı izleyip görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Elbette arkadaşlar bazen teknik analizle mi her zaman iş yapacağız? Yani teknik analiz sat deyince satacağız, al deyince alacağız mı olacak? Hayır. Yani teknik, ama o zaman teknik analizi niye yapıyoruz? Yani bu aynen şey gibidir arkadaşlar. Hani fala inanma, falsız da kalma gibi olaydır. Tabii ki biz kendi içgüdümüz, kendi inancımız, bilançomuz, makroekonomik gelişmeleri önümüze koyacağız. Tabii ki borsa sat deyince satmayacağız, al deyince almayacağız. Çünkü borsa o kadar kolay bir yer değil. O zaman herkes teknik analize bakardı. Teknik analiz sat deyince satardı, al deyince alar ve herkes zengin ve mutlu olurdu. Bu iş öyle değil. Bazen içgüdü, bazen böyle içinden gelen bilgiyi hissetmek, senin risk algın, borsa sat dese bile satmazsın. Çünkü niye? Biz ortaya bir hikaye koyduk arkadaşlar ve bu hikayeye bu yıl içerisinde inanıyoruz. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin yatırım tavsiyesi olmadığını, karşılıklı sohbet niteliğinde olduğunu hatırlatmak ister. İyi hafta sonları dilerim.